Yiğitlerim, aslanlarım hoş geldiniz. Hepinize hayırlı Ramazanlar. Yeni bir içerikle karşınızdayım. T R YÖS'ten dört farklı kaynaktan dört dörtlük dört soru çözeceğiz. İlk sorumuz Metropol Yayınlarından. Ö S Y M kesirlerde parçalamayı seviyor. Bu nedenle böyle bir soru seçtim size. Sevgili arkadaşlar, bu ifade on ikiye eşitmiş. Ona göre şu ifadenin eşiti nedir? Şu dört artı x bölü x'i nasıl parçalayabiliriz? dört artı x'i yazarız. Paydadaki x'i tek tek bu şekilde dağıtabiliriz. Artı beş artı iki y bölü y. beş artı iki y'miz var. Paydadaki y'yi tek tek paydalara dağıtabiliyoruz. üç z artı üç var. üç z artı üçümüzü yazdık. Z'yi paydalara tek tek dağıttık. Sevgili arkadaşlar, sadeleşenler var burada. X bölü x bir. ikiyi y'ye böldüm iki. üç z'yi z'ye böldüm üç. Geriye ne kaldı dikkat ederseniz? dört bölü x. Evet, burada var. beş bölü y ve üç bölü z'nin toplamı kaldı. Bunların toplamı da zaten on iki idi. Bu ifadelerin yerine on iki yazabilirim arkadaşlar. on iki, on beş, on altı, on sekiz topladığımız zaman cevabımız D seçeneği olarak bulunur. İkinci sorumuz Puza Yayınlarından güzel bir üslü sayı sorusu. Bu soru bütün öğrenciler tarafından her yıl soruluyor arkadaşlar. Siz de çözümü görmüş oluyorsunuz. Yani bu oran orantı mı yoksa üslü sayılar mı? İkisini de içeriyor aslında. Güzel bir soru. Evet, x yerine üç k yazarsam y yerine iki k yazabilirim değil mi? Karşısında x'in karşısında üç var. Çünkü üç bölü iki oranı var. X'e üç k dersem y'ye iki k diyebiliyorum. Geliyorum burada yerine yazıyorum eşitlikte. X yerine üç k yazıyorum. üç k'nın evet y'inci kuvveti yani y'de iki k'ydı eşittir. iki k'nın üç k'ncı kuvveti arkadaşlar. Şimdi iki tarafın k'ncı dereceden köklerini alabilirsiniz. Evet, bölüyorduk zaten gidiyor. Burada üç k'nın karesi kalıyor. Şu k ile bu k gider arkadaşlar. iki k'nın küpü kalıyor. Evet, bu ikiyi ikisinin kafasına fırlatıyoruz. ikiyi kafasına fırlattım. dokuz k kare oldu. Buradan üçü ikisine de fırlatırsak sekiz k küp oluyor. İki tarafı k kareye bölelim. K kareye böldüm bir, k kareye böldüm k. Buradan k değerimiz sekiz de buraya bölü geçeceği için k dokuz bölü sekiz olarak bulunuyor. X nedir? X üç K'ydı değerli arkadaşlar. O zaman üç çarpı K'yı da biz dokuz bölü sekiz bulduk az önce. üç kere dokuz yirmi yedi bölü sekiz olarak bulunmuş oluyor cevabımız. Evet, üçüncü soru arkadaşlar. Benim yeni yazdığım temel matematik soru bankasından.
Güzel bir mutlak değer sorusu. Seçtiğim sorular arasında en zoru bu arkadaşlar. X eksi iki, x artı beş mutlak değerler toplamı iki bin yirmi dört faktöriyel ise x'in alabileceği değerlerin toplamı kaçtır? Şimdi sevgili arkadaşlar burada şunu bilelim öncelikle. Mesela size x eksi üç artı diyelim ki x eksi bir eşittir sekiz dediler ve çözüm kümesini sordular. Şimdi bunu bilirseniz yapabilirsiniz. Güzel bir pratiğimiz vardı. Neydi o? Sayı doğrusunu çiziyoruz. Kökünü buluyorum üç. Kökünü buluyorum bir. Bu arada kaç birim var arkadaşlar? Şurası iki birim. sekiz birimlik bir çubuk. Tam ortalı olarak yerleştiriliyor. Evet, şöyle tam ortalı yerleştirirsem sekiz birimlik çubuğu. İkisi burada olduğuna göre sekizden iki gitti altı. altıyı ikiye bölüyoruz. üç sağa, üç sola sarkacak bu çubuk. üçten üç ileriye gidince altıya ulaşırım. birden de üç geriye gelirsem eksi ikiye ulaşırım. Bunun çözüm kümesini sorarsa eksi ikiye altı dersiniz. Eksi iki yazın beş gelir. Ve buradan da üç gelir, toplayınca sekiz yapar. altıyı yazın üç olur. altıyı yazın beş. Gerçekten sağladığını görürsünüz. Yani olay neymiş? Köklerini buluyoruz. Buradan işaretliyoruz. Şu kadarlık bir çubuk alıyoruz ve iki tarafa eşit miktarda sarkıtıyoruz ve uç noktaları buluyoruz. Sevgili arkadaşlar burada da aynısını yapacağız. Burada yine sayı doğrusunu çiziyorum ben. Evet. Köklerim ne burada arkadaşlar? Bu şu kısmı sıfır eşitlersem iki. Bu kısmı sıfır eşitlersem eksi beş. Şimdi arası yedi birim arkadaşlar. Bizim iki bin yirmi dört faktöriyel uzunluğunda bir çubuğumuz var. Arkadaşlar bu çubuğun uzunluğunun hiçbir önemi yok. Neden? Şu kısımla şu kısım birbirine eşit mi olacaktı sarktığı yerler? Tam çünkü ortalı yerleştiriyorduk. K kadar K kadar sarkmış olsun. iki bin yirmi dört çok büyük olduğu için yani normalde iki bin yirmi dörtten yediyi çıkarıp ikiye bölüyorsunuz. iki bin yirmi dörtten yediyi çıkarıp ikiye bölüyorsunuz. ikiden K birim ileriye gidersek burası ne olur? K artı iki noktası olur. Evet, K birim sola gidiyoruz arkadaşlar. Eksi beşten K çıkarırsam eksi beş eksi K. Aslında bu ifadenin evet çözüm kümesini sorsa hangi değerleri alabiliyor? Eksi beş, eksi K ve K artı iki alıyor arkadaşlar. Bunların toplamı istenmişti zaten. Bunlar gider. Eksi beş, iki daha eksi üç olarak bulunur. Evet, son sorumuz Caner Yayınlarından değerli arkadaşlar. Bir fonksiyon sorusu. Sevgili arkadaşlar f dokuz sorulmuş ya, gelip burayı dokuza eşitlemenize gerek yok. X'i bulmanıza gerek yok daha doğrusu. Fonksiyonun mantığını kavrayalım. Biz bu kısma k desek. Benzerlik var mı sağ tarafta? Evet. Hocam bunun tam dört katı dört x küp artı sekiz x, o da burada var. Tamam, ben buraya k dersem buraya dört k diyeceğim. O zaman fonksiyonda değişken değiştirme yapmış oldum. F K ne oldu? dört k artı altı Bölü üç oldu. Yani aslında bu fonksiyonun görevi içine ne yazarsan yaz. dört ile çarpıp altı ekliyor ve üçe bölüyor. dokuz olunca ne olacak arkadaşlar? Buraya dokuz yazdığımız zaman k yerine dokuz yazıyoruz. E burada da dokuz. dokuz kere dört otuz altı. altı daha kırk iki. üçe böldüğümüz zaman cevabımız on dört olarak bulunur. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ve T R Yös sınavında hepinize başarılar diliyorum.